Birlikte uyumak istediler. Neyse ben dolanmayayım ayak altında. Kitleneyim mahzenime. Kim attı bunu çöpe?
Somer Bey attırdı.
Nasıl oldu annem?
Oh, ağlamaktan bitap düştü, uyuyakaldı.
Hay Allah. Hastanede doktorun verdiği ilaçtan verseydin sakinleşirdi.
Verdim Somer. Söyledim ama istemiyor.
Maliye müfettişinin bahsettiği o rapor neyin nesiydi?
Mustafa. Mustafa bizim eski finans müdürüyle birlikte bir takım usulsüzlükler yapmış. Fark ettiğimde çok geçti Somer. Yani adamın işine son vermekten başka da bir çare bulamadım.
Mustafa çok önce başlamış bu oyunlara demek ki. Bizi bitirmek için hayatımıza girmiş oldu.
Git Somer, kapıyı da arkamdan kilitleyebilirsin.
Ne oldu? Niye ağlıyorsun?
Ya bu halimi gördükçe mutlu oluyorsun değil mi? Ben burada kalarak zaten cezamı kabullendim. Yasaklarımı, sınırlarımı kabullendim. Ama bu sana yetmiyor. Canımı biraz daha, biraz daha sürekli yakmaya çalışıyorsun. Ya ruhumu, hislerimi yok etmeye, öldürmeye çalışıyorsun. Ya kalbim ya. Kalbimi yerinden söküp alabilsen yerine taş koyacaksın. Ya sen bunu da yaparsın.
Türkan bunu konuştuk seninle. Defne için buradasın. Zor olacağını biliyordun.
Ben de bazen delirecek gibi oluyorum. Benim için de o kadar kolay değil.
Çünkü bana tahammülün yok. Haklısın. Çekiyorum işte cezamı. Olması gereken bu, yapıyorum işte.
Tahammülsüzlük değil bu. Peki ben de seninle birlikte kendimi cezalandırıyorum. Bilmiyorum. Ama her geçen gün daha da zorlaşıyor. Farkındayım.
Zorlaştırma o zaman. Git Somer. Git lütfen.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.